Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi bu çekme karavanlarla ilgili yönetmelik değişti biliyorsunuz. Ee, daha doğrusu e, yönetmelik çıktı. Bu Q bir belgeli olanlar, yedi yüz elli kilo altı e, olanlar. Daha önceden bunlar hiçbir tescille tabi değildi. E, direkt aldığınızda e, Q bir belgesiyle kullanabiliyordunuz bunları. Ama artık devlet bu işe bir dur dedi. E, kimine göre iyi oldu, kimine göre kötü oldu. E, ama bence iyi oldu çünkü artık bir kayıt altında olacak. E, bununla ilgili bir yönetmelik çıktı. Şimdi artık bu çekme karavanların hepsi e, normal araçlar gibi muayenesi olacak, e, plakası olacak, e, sigortası olacak vesaire vesaire. E, şimdi bunun için önemli noktalar var arkadaşlar. Bunları e, özellikle iyi dinleyelim burayı. E, şimdi bu Q bir belgeli olan karavanlar ne zamana kadar tescil edilmeli? Şimdi bu önemli. E, bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden önce üretilen karavanlar bir Ocak iki bin otuz beş tarihine kadar tescil edilmeli. Şimdi yani bir Ocak'tan itibaren, bir Ocak'tan önce üretilenlerin hepsi on yıl bunlara devlet bir süre tanıdı arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Bunlar on yıl boyunca, on yıl içinde daha doğrusu e, herhangi bir noterliğe gidip e, oradan tescillerini yaptırabilecekler. Şimdi o orayı da anlatacağım. E, bu bir Ocak'tan bir Temmuz iki bin yirmi beşe kadar üretilenlerin hepsi bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar tescil edilmeleri gerekiyor. Burası da ayrı bir önemli arkadaşlar. Yani bir Ocak'tan önce alınanların hepsi iki bin otuz beşe kadar. Yalnız bir Ocak'tan sonra üretilenlerin hepsi Temmuz bire kadar tescillerini yaptırılması gerekiyor. Ee, bu tarihten itibaren e, tes-, bir Temmuz itibaren de hepsi tescil zorunlu oluyor. Şimdi arkadaşlar bu ARTES diye bir tane sistem var. Ee, şimdi büyük firmalar zaten bu aldığınız Q bir belgesini T S'de Artes'e yüklüyor. Zaten bunlarla ilgili hiçbir şey yapmanıza gerek yok. O elinizdeki Q bir belgesinden notere gidip tescil iş-, işleminizi yaptırıp işte muayenesi, sigortası neyse bunları yaptırıp Halledebiliyorsunuz. Ama bazı merdiven altı olan yerler var. Şimdi buralarda bazıları bu, e, yedi yüz elli kilo altı Q bir belgeli olanların çoğunu işletmemiş olabiliyorlar şase numaralarını. Bu da ayrı bir sıkıntı arkadaşlar. Bunun için de, e, tekrar bir T S E veren mühendislik bir firmasıyla görüşmeniz lazım ya da aldığınız yerle görüşüp bu sıkıntıyı çözdürmeniz gerekiyor. E, yoksa, e, bir Temmuz'dan sonra sıkıntı olabilir. Ya da, e, bir Ocak'tan önce alındıysa gene bir on yıl bir süre tanıdı devlet buna. Şimdi bu ARTES, e, T S'nin bir alt birimi gibi bir şey düşünün arkadaşlar. Bu zaten büyük firmaların hepsi buraya, e, verdikleri, size verdikleri o Q bir belgesini buraya işliyorlar. Yani herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama merdiven altılarda sıkıntı olabilir arkadaşlar. Şimdi bu Q bir belgesini aldıktan, araçları tescilini falan yaptırdıktan sonra neler değişiyor? Şimdi buna gelelim. E, bu tescili yaptırdıktan sonra normal araçlar gibi, e, her sene bu araçların muayenesi zorunlu oluyor arkadaşlar. Bir yıllık periyotlarla. E, ehliyette herhangi bir değişiklik yok. E, her gene işte örnek vereyim, B ehliyetse B ehliyetle kullanıyorsanız şimdilik gibi onda da devam B E olması lazım galiba. E, kullanabiliyorsunuz. Ehliyette herhangi bir değişiklik yok. Sadece işte plaka çıkacak, e, trafik sigortası, muayenesi vesaire vesaire. E, bu Artes'in videosunu da zaten göstereceğim onu arada. Şimdi üreticiler ne yapmalı? Şimdi arkadaşlar, e, Q bir tip onayı belge, onay belgelerini ARTES'e kayıt işlemlerini bir Temmuz iki bin yirmi beşe kadar tamamlamalı üreticiler. E, bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden önce üretilen uygunluk belgeleri de ARTES'e kayıt edilmeli. Ha, ARTES kayıt işlemlerini bilmeyen, bu örnek veriyorum merdiven altı, e, olan işletmelerde bu T S e, proje çizen firmalarla iletişime geçerek bu konuda, e, onlardan yardım destek alabilir. E, bu çekme karavanlarla ilgili söyleyeceğim bu kadar. Yani bir Ocak iki bin yirmi beşten önce üretilenlerde aslında bir on yıl önünde bir süre var. Hani bunu sonuna kadar da değerlendirebilip şey yapabilir. Ama burada sıkıntı olan şey bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra üretilenlerle alakalı. Bunlar bir Temmuz'a kadar bu tescil işlemlerini yaptırmak zorundalar.
bir Temmuz'dan sonra üretilenlerin hepsi zaten anında yapılıp e, motokaravanlar gibi düşünelim. Motokaravan bittiği zaman T S E'ye gidiyoruz. E, M bir ruhsatı almak için proje çizdiriyoruz. T S E görüyor, onay veriyor. Tekrar muayeneye gidiyoruz. E, orada da muayeneden de geçtikten sonra gidip M bir motokaravan ruhsatını noterden alabiliyoruz. Bu da onun bir e, değişiği gibi düşünün. Bunu ihmal etmemekte fayda var. E, çünkü e, devlet bu işin artık peşine düştü. E, maalesef bu çökme karavanlar yüzünden çok e, medyada da çıktı bu olaylar biliyorsunuz. E, yani ceza yememek için arkadaşlar bunları e, yapmakta fayda var. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız arkadaşlar çok mutlu oluruz. E, iyi seyirler. Teşekkürler.